Sevgili Karsniyalılar, Karsniya'yı sevenler, cennet köşelerden bir yer işte sizin tanıdığınız gibi, gördüğünüz gibi. Neresi buralar? İşte burası kışlalar, aşağı yaylalar. Festivallerimizin yapıldığı yer. Bu sene festivalimiz yok. Ama buranın insanları, güzel insanları yine burada. Özlüyorlar memleketini, gelmişler. İşte onlardan bir tanesi karşımızda. İşte geliniyle beraber burada bizi konuk ettiler sağ olsunlar. Kendisi benim yengem Naime Usta. Yengeciğim saygılar, merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş bulduk, sağ ol, sağ ol.
Naime yengemizin yeni bir özelliğini duyduk. Naime yengemiz aslında bir şair. Şair olduğunu nereden gördük? İşte sizin bu videoda fotoğraflarla göreceğiniz şiirleri kendi el yazısıyla yazmış. Köyüne, evine, çocuklarına, torunlarına şiirler yazmış. Şimdi o şiirlerden bir tanesi de çocuklar ilk gurbete çıkarken bize okuyacak.
Üç fidan dikmişim gönül bağıma. Sevinir bakardım solum sağıma. Ne yazık ki üçü de düştü gurbet ağına, bu ayrılık beni dertli eyledi. Yaşamaz dünyada kulun arlısı, bilmem yaşamanın nedir karlısı. Büyük oğlum Ankara'nın oldu yerlisi, bu ayrılık beni dertli eyledi. Ergin der ki ana yüklendi köçüm, bilmem yaradana neydi suçum. Büküldü belim de ağardı saçım, bu ayrılık beni dertli eyledi. Küçük yavrum 3-4 yıl yanımda kaldı. Evimde eğlendi, söyledi, güldü. Salim'in ayrılığı bağrımı deldi, bu ayrılık beni dertli eyledi. Bir gün olur siz de beni anarsız, şayet ölmüş isem ağlar yanarsız. Kapılar kilitli ise geri dönersiniz, bu ayrılık beni dertli eyledi. Garip bülbül gibi ağlar gezerim, bu destanı efkarlandım yazarım. Bilmem nerede kazınacak mezarım, bu ayrılık beni dertli eyledi. Bu da Funda'ya yazmışım. Yavrum Funda, ortanca yavrumun ortanca kızı. Yavrum senden ayrı geçirdim yazı. Kimi güldüm, kimi ağladım bazı. Sağ isem inşallah görürüm bir gün. Baharın dedin ki köye gelirim. Bursa'ya gittiğin haber alırım. Funda senin yollarına ölürüm. Sağ isem inşallah görürüm bir gün. Ameliyat olduğun haberini aldım. Elimde telefon, şaşırdım kaldım. Aramız çok uzak, çaresiz kaldım. Tek çarem Allah'tan iyilik şifa dilerim. Naime Usta hayatını yazmış.
Evet.
Dünyaya gelmişim Hanlı köyünde. Mevsimi sorarsan bahar ayında. Soy isim sorarsan altın soyunda. Kader bir kez olsun gülmedi bana. Çocuğuydum öyle böyle büyüdük. Açtık ama başımız dik yürüdük. Akşam oldu, 9 kardeş bir odada uyuduk. Kader bir kez olsun gülmedi bana. 18 yaşımda gelin ettiler. Hayır şer bilmeden elin ettiler. Şu dünyayı bana zehir ettiler. Kader bir kez olsun gülmedi bana. Gelin oldum gittim kapı köyüne. Altını bıraktım düştüm usta soyuna. Kurban olem yarın selvi boyuna. Kader bir kez olsun gülmedi bana. 53 yıl bir yatağı bir sofrayı paylaştık. Geçim zordu, dağı taşı dolaştık. Tam yaşayacağımız zaman eşimle ayrı düştük. Kader bir kez olsun gülmedi bana. Düşe kalka geldim 72 yaşına. Felek avuk attı tatlı yaşıma. Hiç gülmemiş yazın mezar taşıma. Kader bir kez olsun gülmedi bana. El alem yaşıyor 85-90. Ev dolu insan var bir tek sen noksan. Ne olur bir akşam rüyama girsen, son bir kez olsun kader yüzüme gülsen. Denizin ortasında elek dönüyor elek. Ben senden ayırmazdım, ayırdı zalim felek. Akşalım mavişalım, dağları dolaşalım. Bu dünyada ayrıldık, ahirette kavuşalım.
Ağzına diline sağlık. Dayımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin, amin.
Sizlere de uzun ömürler diliyoruz.
Hepimizin geçmişlerine.
Çok teşekkür ediyoruz bize vakit ayırdığınız için, güzel şiirleriniz için ağzınıza dilinize sağlık.
Bir şey değil. Sağ ol, sağ ol yavrum.
Allah uzun ömürler versin.
Sen de sağ ol yavrum, sen de sağ ol. Bunlar bu şeyler yaptığı için sen de sağ ol.
Çok teşekkür ederim.